Merhaba sevgili arkadaşlar. Ameliyat için bütün hazırlıklarımızı yaptık. En kötü senaryoya karşı kendimizi hazırlıyoruz. Moral motivasyonumuz yüksek ve ameliyata başladık. Ameliyatta hastanın klipsini çekeceğiz. Çok nadiren klipsi çekme ihtiyacımız oluyor. Burada hastamızın daha önce de vardı bu hastada çok ileri derece yapışıklık vardı. Akciğeri, ciğeri göğüs duvarına muhtemelen çocukluk çağındaki enfeksiyondan dolayı yapışıklık vardı ve akciğere zarar vermeden göğüs duvarından yapışıklığı ayırdık ve klipsleri yavaş yavaş hastadan çekiyoruz. E, ve hastanın klinik durumunun tamamen düzelmesini bekliyoruz. Bu hastamız takipte ve şu ana kadar şikayetlerinin geçtiğini büyük oranda bize bildirdi. Bunlar da en e, çok uzun bir süre gözlememiz gerekiyor. En az üç dört ay sonra gerçek sonucu görebiliyoruz ve altı aya kadar, bazen bir seneye kadar bu düzelmeler devam edebilmekte ve klipsini hiçbir yere zarar vermeden e, hastanın e, sinirinden ayırmış olduk. Çekme durumumuz oldu ve akciğerine herhangi bir zarar verilmedi, göğüs duvarına verilmedi. Oradaki damarlarla ilgili en ufak bir problemimiz yok ve biraz sonra zaten kapamaya geçeceğiz ve klipsleri tamamen çektik sevgili arkadaşlar. Burada çekerken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Aksi takdirde oradaki birçok dokuya zarar verilebilir. Evet, akciğer biraz siyah ama şundan kaynaklanıyor. Hava kirliliği veya sigara kullanılmasına bağlı olarak olabilir. Şimdi içeriye aspiratör gönderdik. Amacımız göğüs kafesiyle akciğeri arasında bizim verdiğimiz havanın aspire edilerek akciğerin açılmasını sağlamak. Şu anda akciğerimiz açıldı. Aspiratör oradaki havayı aspire ediyor, dışarı tahliye ediyor ve biraz sonra da göğüs kafesini kapatacağız. Önce cilt altını, sonra cildin kendisini estetik olarak dikiş yapıp kapatıyoruz.